Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte dokuz bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yepyeni bir günden, yepyeni bir A F K farm videosundan daha herkese selamlar arkadaşlar. Tekrardan küre farmı için hesabımızı sıfırdan bir hesap açıp otuz beş levele kadar getirdik. Yani bir önceki videomuzda biliyorsunuz otuz beş levelde daha iyi düştüğünün kanaatine varmıştık. Şöyle hemen hızlı bir şekilde hatta şu kıvılcım vuruşunu çıkarayım. Sadece ok yağmuru açık kalsın. Zaten slot yanımıza gelmeden seri seri ölecektir. Bakın ok yağmurunu direkt öldü slotlar. otuz beş levelde stabil burada takılacak hesabımız. Bol bol dönüşüm küresi düşüreceğimizi düşünüyorum. Hatta bulunduğumuz mevkide bol bol yavru örümcekler var arkadaşlar. Görüyorsunuz bir grup burada, bir grup burada. Bir grup da dibimizde var. Bir de şurada çıkıyor. Bak hemen çıktı. Yani seri seri döneceğini düşünüyorum. Bakalım ne kadar küre elde edeceğiz. E ben de merak ediyorum gerçekten. Yani ara ara level atlayarak gitmek mi mantıklı yoksa otuz beşte sabit durmak mı mantıklı? Bunu videonun ilerleyen dakikalarında çok daha net bir şekilde anlayacağımızı düşünüyorum. Birazdan uyku moduna <laughs> geçeceğim için yama kart filtremde zırhı, kafalı vesaire hemen hemen birçoğunu kapatıyorum arkadaşlar. Sadece diğer ekipmanlardan bilezik ve küpeyi açık bıraktım. Yani uyuduğum esnada envanter ağzına kadar itemli dolarsa şayet düşen küreler yerde kalacak arkadaşlar. Yani envanterimize gelmeyeceği için küreleri riske atamayız. Çünkü oradan gerçekten yüksek miktarda güzel paralar geliyor bizlere. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan geldik. Tam aradan beş saat geçti. Ben baktım ama sizlerle de beraber şöyle bir bakalım. üç tane küre vardı, dördüncü küre düşmüş. Gerçekten bu levelde çok daha iyi düştüğünü hep birlikte görüyoruz. Biliyorsunuz diğer levellerde saatler geçmesine rağmen bir tane küreyi zar zor alıyorduk. Şöyle baktım, huysuz ölümcül. Bu direkt çöp. Ya bu hiçbir şekilde satılmıyor arkadaşlar. Pazarda uzun süre durdu ve satılmadı. Hatta şöyle bir bakalım direkt bilezik ve küpelerimize. Uyuyacağım için envanter dolsun istemedim açıkçası. O yüzden bilezik ve küpeyi açtım sadece. Birazdan diğerlerinin de drop'unu açarım. Yavru örümcek süpersin. Ölümcül çöp. Ölümcül çöp. dört küre almışız. üçü ölümcül. Çok kötü. Yani bulunduğumuz mevkide bir sıkıntı var sanırım. Evet, envanterimiz ağzına kadar doldu arkadaşlar. Ondan sonra gelmek istedim. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bir tane huysuz ölümcül düşmüş.
Bunun dışında bir tane de şöyle huysuz zehirli. Yani bu da aynı yavru örümceğin bir cinsi arkadaşlar aslında ama bir tane düşmüş olması gerçekten üzücü. Geçen sefer otuz beş leveldeyken çok daha seri düşüyordu. Ya bilmiyorum o zaman çok mu şanslıydık? Yani ki çok şanslıydık gibi geliyor bana açıkçası. Çünkü burada hani düşüp düşmeyeceği çok belli olmuyor. Ama diğer hani kastığımız sekansta yani otuz yedi level, otuz dokuz level, o levellerde de çok düşmedi. O levellerde de keza aynı şekilde böyle beş saatte falan bir tane anca attı. Yani otuz beşte gene iki üç saatte bir bir tane atıyor. Diğer levellerde hiç düşmediği bile olabiliyor arkadaşlar. Gene otuz beşte kalmak mantıklı geliyor bana açıkçası. Diğer levelde hiç düşmeyebiliyor. Abi kaç saattir düşmüyordu. Bak buraya getirdim. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş dakika olmuş. Bir tane küre direkt düştü arkadaşlar. Gerçekten düştü mü peş peşe düşüyor. Yine envanterimiz ağzına kadar dolmak üzere arkadaşlar. Bir tane küre düşmüş bu partiden de. Yani yirmi dakikada iki küre de düşebiliyor. beş saatte bir küre de düşebiliyor. Gerçekten böyle bir farm burası. Şöyle hemen hızlıca bakalım. Şimşek direnci dört gelmiş. X bonustu zaten kendi efsunuydu. Hadi oğlum be. Güzel bir efsun. Gerçekten bizi mutlu edebilir. Kürelerden yanında bir çıtır şansımız yok gibi. üç tane, bir iki tane de depo attı. Toplam beş küre oldu sanırım. Böyle bakalım hızlıcana. on ölümsüz değil ya. Şunu yirmi yapsan ne olurdu sanki? Yanına bir iki yapsaydın. Orada düşen küreler de yavru örümcek düşüyor arkadaşlar. Burada huysuz düşmüyor. Ah be, iki kantiyak düşme, o da iki gelmiş. Tam efsun patlamamış bile hiçbirine. Yani efsunlar da güzel geliyor ama tam oran gelmemiş hiçbirinde. Hesabımızın envanteri yine ağzına kadar doldu. Bu arada şu anda evde tadilat var arkadaşlar. Üst katta, kusura bakmayın eğer ses kötü gelirse. X-bonus hani bunu zaten kendi efsunuydu. Şöyle devam ediyorum. Orada çok güzel şeftali çiçeği düşüyor burada. Hani bitki vesaire kategorisinde şeftali çiçeği düşük level olmasına rağmen derken yirmi mistik adamsın be. Bak bunu basarsa gerçekten ciddi fiyatlardan satabiliriz. yirmi mistik gelmiş abonos küpeye. Çok güzel, çok süper oldu. Tapınakçıların aradığı ve bulamadığı güzel bir efsun. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi sekiz saatlik bir süreyi geride bıraktık. Şöyle artık otomatik avımı durdurmak istiyorum. E gerçekten epey bir uzun bir süredir farm atıyoruz bu alanda. Bir tane daha küre düşmüş ama o da zehirli örümcek maalesef. O da beşe falan ediyor. En azından ölümcüle kıyasla satılabiliyor pazarda. Ölümcülü hiç satamadım yani gerçekten uzun bir süre pazarda durmasına rağmen. Şöyle ön sayfamızdan devam edelim. Hadi oğlum be, güzel bir efsun istiyoruz gerçekten. Bir tane yavru düşmüş. Şurada huysuz, aslında ben bunlara bakmıştım merak edip, o yüzden ışıkları şuradan yanmıyor. Hadi be, bilezik küpelerden bir yirmi eşya, bir on beş ateş. Ama maalesef E, hiçbiri düşmemiş. Hızlıdan bir köye geçelim. Bir hesap kitap yapalım. Bakalım neler elde etmişiz yirmi sekiz saat içerisinde. Hep birlikte göreceğiz. yirmi sekiz saatte elde ettiğimiz toplam küre sayımız yedi arkadaşlar. Maalesef bayağı bir az düştü bu farmda. Sanırım diğer farmda daha fazla düşmüştü diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. yedi tane cennet gözü bilezik düştü. Bunlar artı sıfır. Ya bu şekilde beş yüz k falan eder ama ben dörde basıp satarım diye o şekilde aldım yanıma. Şöyle savaş beceri kitaplarımız var altı adet. bin tane örümcek gözleri düşmüş. Burada yine sekiz yüz hatta dokuz yüz elli dokuz tane şeftali çiçeği, bayağı bir şeftali çiçeği düşüyor. Çan çiçeklerimiz vesaire var. Toplam ne kadar gelir elde ettik? Hızlıca bakalım. Hatta şöyle yirmi mistikli bir küpemiz var. Bu da iyi bir para edecektir. E, keza tapınak farmı yapan arkadaşlarımız e, alacaklarını düşünüyorum açıkçası. Yavru örümcek küreleri yirmi dört buçuk emlere kadar düşmüş durumda. Hatta yirmi dört dört yüzden falan satıyorlar. Bayağı bir düşmüş yani kırktan falan satmıştım ben. iki yüz örümcek gözleri on dört M dört yüz K'dan satılıyor. iki yüz şeftali çiçekleri de on dört M gibi piyasası var arkadaşlar. iki yüz çan çiçekleri de on M. Çan çiçekleri de bayağı bir düşmüş. Yani önceden en değerli çan çiçeğiydi. Şu an şeftali çiçeği daha iyi geçmiş durumda. Pazarı araştırdım arkadaşlar. Artı dokuzlarında bile yirmi mistikli küpe bulamadım. Sadece bu arkadaşımız kurmuş yirmi mistikli bir küpe. Bu da artı dört zaten, artısı da düşük. beş won'a, yani on mistiklisini bile bir won'a kurmuşlar gerçekten. Yani beş won etmese de iki üç won'a rahatça gideceğini, hatta üç won'a rahatça gideceğini düşünüyorum açıkçası. Önemli değil, biz yine iki won'dan hesaplayalım bu küpeyi. Evet, toplam farmımızı topladım arkadaşlar. Totalde küpe harici dört buçuk won gibi bir gelir elde etmişiz. Şu akrep kuyruklarını falan çok dahil etmedim. Yani bunlara on M falan yazdım tamamına. Örümcek ağına da yetmiş M yazdım. En son seksen sekiz M'di. Yani düşmüş olsa bile şunlarla falan çok rahat tamamlar yani yetmiş M'e. Ee, önemli değil. Totalde kürelerle dahil dört yüz elli bir M gibi para yapıyor arkadaşlar. Yani dört buçuk won. iki won'da küpeyi sayarsak altı buçuk won net gelir elde etmişiz. Ben küpeyi bu arada üç won'a atacağım. Bir deneyeceğim. Gitmezse falan şey yaparım ama rahatça gidecektir. Yine de altı buçuk won hatır sayılır bir miktar olduğunu düşünüyorum. Yani küreler bir tık düşmüş. Yani otuz kırk M'e rahat gidiyordu. otuz yedi M'e ne satmıştım en son. Buna rağmen gerçekten iyi bir gelir elde ettiğimizi düşünüyorum yine de düşük level farmına nazaran. Her neyse, bu videomuzu da burada noktalayalım. Destek amaçlı çıkarken bir like, bir abonelik bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.